Merhaba, Atıf Ala-EKRAN kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Bir kez daha hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Libya haritasındaki son değişiklikler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone konusunda verdiğiniz ve vereceğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi dile getiriyorum. Bu arada aramıza gelen ve Atıf Ala-EKRAN kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli arkadaşlar, Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Libya'da peş peşe toprak kazanmaya devam ediyor. Önce El-Vatiye askeri hava üssünü ele geçiren Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri ardında Hafter'in Turus'a açılan önemli bir koridorunu ele geçirmişti. Daha sonra ise değerli arkadaşlar, başkent Trablus'tan güneye açılan önemli ana yolun üzerinde bulunan Garya'nın hemen güneyinde bugün önemli bir toprak parçasını elde ederek Hafter'e karşı büyük bir başarı elde etmiş oldu. İşte Libya haritasındaki son değişiklikler ve Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin son günlerde elde ettiği o topraklar.
Bir kez daha merhabalar değerli arkadaşlar. Libya haritasındaki son değişikliklerle ilgili yeni çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Ülke genelindeki harita değişikliğine geçmeden önce Libya'da hareketliliğin yaşandığı birkaç noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hemen onlardan ilkine hemen gidelim değerli arkadaşlar. İlkin Sirte bu Kuyan hattında görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu hatta son günlerde Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin peş peşe yaptıkları saldırılarla özellikle Hafter'in buradaki direncini kırmaya çalıştığını görüyoruz. Malumunuz Hafter güçleri fırsat buldukça bu Kuyan'a saldırarak özellikle bu bölgeyi ele geçirmeye çalışıyordu. Çünkü bu Kuyan'ın ele geçirilmesi bu hat üzerinde Hafter güçlerine Misrata'nın yolunu açıyordu. Bu açıdan son günlerde özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin hava desteğiyle bu bölgeye yoğunlaştığını görüyoruz ve bu bölgede e, özellikle Hafter'in kullandığı Rus yapımı e, Pantsir hava savunma sistemlerine yönelik e, nokta atışları olduğunu görüyoruz. Libya'da sıcak gelişmelerin ve hareketliliğin yaşandığı bölgelerden birisi de bu bölge, yani Tarhuna bölgesi değerli arkadaşlar. Malumunuz daha önce on sekiz Nisan'da bu bölgeye yönelik Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kapsamlı bir operasyonu olmuş fakat bir netice alınamamıştı. İşte e, özellikle Alvatya'nın ele geçirilmesinin ardında bu kez Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri son bir gündür bu bölgeye, yani Tarhuna'ya odaklandıklarını, Tarhuna'ya yönelik e, saldırılarını yoğunlaştırdığını görüyoruz. Burası da çok önemli bir nokta. Özellikle bu Tarhuna'nın ele geçirilmesiyle birlikte e, Hafter'in bu bölgedeki direncinin kırılmasında önemli bir e, aşama elde edilmiş olacak. Kimi kaynaklarca Hafter'in bu bölgedeki önemli bir merkez üssü olarak görülen Tarhuna'nın Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne geçmesi durumunda e, Hafter'e karşı çok bariz bir e, üstünlük elde etmiş e, olacak ve bu bölgenin Hafter'den temizlenmesi adına, çünkü şu anda an itibariyle Hafter güçleri e, Trablus'a dayanmış gibi gözüküyor. Her ne kadar son günlerde bazı başarılar elde etse bile Ulusal Mutabakat Hükümeti Hafter'i bu bölgeden süpürmediği müddetçe Hafter'in korkusunu hep hep ensesinde hissedecektir. O açıdan özellikle bu Tarhuna'nın ele geçirilmesi e, Ulusal Mutabakat Hükümeti açısından e, önem arz ediyor. Evet, şimdi de Libya'da asıl aktarmak istediğimiz noktaya gelelim. Libya'da belki de son günlerin en önemli gelişmelerden birisi ise değerli arkadaşlar, şurada gördüğünüz Garyan, yani bir diğer ifadeyle başkent Trablus'tan güneye uzanan, güneye inen bu ana yolun üzerinde bulunan Garyan'ın hemen güneyindeki bu kısımda yaşandı değerli arkadaşlar. Ulusal Mutabakat Hükümeti işte şu gördüğünüz bu bölgede Hafter'e ait olan yaklaşık yirmi bir kilometrelik koridoru ele geçirdi ve bu koridorun ele geçirilmesiyle ilk defa Hafter'e ait bir toprak parçası e, tamamen Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kuşatması altına geçmiş oldu. Bu bölge e, Hafter'e ait ve an itibariyle tamamen Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından kuşatılmış gözüküyor değerli arkadaşlar. E, bugün itibariyle bu Garyan'ın hemen güneyindeki bu bölgenin, yani bu koridorun ele geçirilmesinin ardında e, tamamen Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kuşatması altına geçen bu bölgenin düşmesi de an mesele. Yani yarın sabah kalktığımızda bu bölgenin tamamen maviye boyanmış e, olabileceğini de görebiliriz yani. Değerli arkadaşlar, isterseniz bölgede Alvatiye askeri hava üssünün ele geçirilmesinin ardında e, Libya haritasında nasıl bir değişiklikler oldu ona bir göz atalım. Libya'dan bugün aktaracağımız ilk haritamız bu değerli arkadaşlar. Bu harita Alvatiye askeri hava üssünün ele geçirilmeden önceki hali. Burada gördüğünüz gibi e, bu bölgede e, Hafter'in e, Tunus'ta ciddi bir sınırı gözüküyor ve şurada e, hemen Garyan'ın güneyinde bu bölgeye açılan bir koridor olduğunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi ise Alvatiye askeri hava üssünün ele geçirilmesinden sonra nasıl bir değişiklik oldu ona bakalım.
Bu harita ise değerli arkadaşlar, Batı askeri hava üssünün ele geçirilmesinden sonra bölgede yaşanan değişikliklerle ilişkin bir haritamız. İşte gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, az önce size gösterdiğim haritada bu bölgede özellikle Hafter'e ait önemli bir koridor olduğunu gö- görmüştük. İşte şu bölgede Albatiye askeri hava üssünün ele geçirilmesinin ardından bu kısımda, yani Tunus'la yaklaşık otuz otuz iki kilometrelik bir koridoru kalmıştı ve burada gördüğünüz gibi hemen Garya'nın güneyindeki bu koridor ise varlığını koruyor. Şimdi bir sonraki haritaya geçelim değerli arkadaşlar. Bu harita ise bir önceki haritada size gösterdiğim şu e, Tunus'la olan yaklaşık otuz otuz iki kilometrelik koridorun ele geçirilmesinin ardında bölge haritasında yaşanan değişiklikleri gösteren bir haritamız. Bu haritada ise değerli arkadaşlar, Garya'nın hemen güneyindeki koridorun varlığını sürdürdüğünü görüyoruz. E, Ulusal Mutabakat Hükümeti ne yapıp yapıp bu koridoru ele geçirmesi gerekiyordu ki toprak bütünlüğünü sağlamış olsun. Yani bu batıdan her ne kadar bir karadan bağlantı sağlansa da burada bir kopukluk olduğunu görüyorduk. İşte Ulusal Mutabakat Hükümeti bugün ise onu yaptı ve burada iki toprak parçası arasındaki kara bağlantısını sağlamış oldu. İşte o harita. Evet değerli arkadaşlar, burada ise adeta bir tarihi haritaya şahit oluyorsunuz. Ee, ilk defa burada gördüğünüz gibi Hafter'e ait bir toprak parçası Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kuşatması altına e, girmiş oluyor. Değerli arkadaşlar, bu haritamız ise Garya'nın hemen güneyinde bulunan ve yaklaşık yirmi bir kilometre mesafesi olan bir koridorun ele geçirilmesinin ardında Libya haritasında yaşanan değişiklikleri gösteren bir harita. İşte Garya'nın güneyindeki yaklaşık yirmi bir kilometrelik o koridorun ele geçirilmesinin ardında işte Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne ait topraklar bu şekilde haritaya yansıyor. E, ilginç bir nokta ise değerli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra ilk defa Hafter'e ait bir toprak parçasının tamamen Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kuşatması altına girmiş olması.
Evet değerli arkadaşlar, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Libya'da kazandığı yeni toprak parçalarıyla birlikte Libya haritasında yaşanan değişikliklere ilişkin bugün de aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.